Bir kardeşimiz diyor ki kaza namazı kılmak gerekir mi? Yani kaza namazı diye bir şey var mı? E tabii ki kaza namazı bir eda var, bir kaza var. Eda nedir? Vaktinde, saatinde, zamanında belirlenmiş olan ölçüler içerisinde yerine getirilen, getirilen şeye eda denir. Namaz için öyledir. Oruç için öyledir. Bütün ibadetler için eda demek yerine getirmek ama zamanında yerine getirmek. Kaza ise erteleyerek yerine getirmek. Yine yerine getiriyorsunuz ama erteliyorsunuz ve zamanının dışına taşımak suretiyle, taşırmak suretiyle onu yapmaya gayret etmiş oluyorsunuz. Bu nedenle eda ile kaza arasında fark vardır. Eda zamanında yapıldığı için onun sevabı çoktur. Kaza sonraya bırakıldığı için neticede yine borcu ödüyorsun ama erteleyerek borcu ödediğinden dolayı da sorumluluğun var. Peki Allah kabul eder mi? E Allah dilerse edayı da kabul etmez. Dilerse kazayı da kabul etmez. Ama biz ibadet yaparken kabul etmez diye bakmayız. Nasıl bakarız? Allah kabul eder diye bakarız. Çünkü Allah zengindir. Allah'ın rahmeti geniştir. Hani gönlü bol deriz ya. Yüce Rabbimiz için bu cümleyi kullanmayız. Gönül, bolluk. Hani Allah hakkında konuşurken kelimeleri çok seçici almak lazım. Onun için İmam Malik Allah'ın eli var ayeti kerimesine işaret ederek der ki kim Allah'ın eli var veya Allah işte ahirette dünyayı parmakları üzerinde tutacak hadisini işaret ederek diyor ki kim bunu söylerken parmaklarını işaret ederse ben o parmakların günah işlediğini söylerim diyor. Hatta daha ağır söylüyor o aslında. Yani o parmaklar aslında yerinde fazla durmuş tarzında bir sert ifade kullanıyor. Yani Allah'ı kendinize ve kendinize benzeyenlere benzetmeyin diyor. O Allah tamamen onun dışında, haricindedir diyor. Evet, kaza namazı vardır. Peki kaza namazı kılın diye bir talimat var mı? Öyle bir talimat yok hadislerde. Onun için bazı arkadaşlarımız, ilahiyatçı kardeşlerimiz kaza namazını temelden inkar ediyorlar. O bakış tarzları da doğru değil. Ama şunu söyleyeyim çok kısaca, çok derin tartışmaya da girmeden. Çünkü bu programlarda çok delillere giremiyoruz. Programımız müsait değil, sadece genel prensipleri söylüyoruz. Hazreti Peygamber herhangi biriniz uykuda kalırsa, herhangi biriniz unutursa, mesela unuttunuz öğle namazı geçti, uykuda kaldınız geçti veya bayıldınız geçti.
Uyanınca ve hatırlayınca kılamadığı namazı kılsın diyor. İşte bu kaza etmektir. Vakti geçti kaza etmek. İslam alimleri uykudayken kılınamamış, unutarak kılınamamış olan namazların bile vakti geçtikten sonra kazası gerekiyorsa, bilerek kasten hiçbir mazeret olmaksızın terk edilmiş olan namazların kazasının daha öncelikli gerektiğini söylerler, kıyas ederler. Bunu buna benzetirler yani. Bu nedenle de e, aklı başındayken kişi kılamadığı namazları daha sonra kaza etmekle yükümlü. Bizim bakış tarzımız da tabii budur. Ve Hazreti Peygamber'den sonra kurulmuş olan mezheplerin hepsinin genel görüşü de budur. Kaza namazı mutlaka yerine getirilmeli ve kaza namazı efendim önemsenmeli.